Biz o münacat ile birinci maksadımız günahlardan gelen manevi, ruhi yaralarımızın şifasını niyet etmeliyiz. Maddi hastalıklar için ubudiyete mani olduğu zaman iltica edebiliriz. Fakat muterizane ve müştekiyane bir surette değil, belki mütezellilane ve istimdatkârane bir surette iltica edilmeli. Madem onun rububiyetine razıyız, o rububiyeti noktasında verdiği şeye rıza lazımdır. Kaza ve kaderine itirazı işmam eder bir tarzda ah, of deyip şekva etmek bir nev kaderi tenkittir. Rahmeti ithamdır. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmeti itham eden rahmetten mahrum kalır. Kırılmış el ile intikam almak için o eli istimal etmek nasıl kırılmasını tezyid ediyor, öyle de musibete giriftar olan adam itirazkârane şekva ve merak ile onu karşılasa musibetini ikileştirir.